Tek bir soru. A Spor Sercan Dikme hocam elli yedinci dakikada neredeyse bütün orta sahayı değiştirdiniz. Bunu önümüzdeki haftalar için bir kadro revizyonu sinyali olarak alabilir miyiz demiş.
Ee, şöyle cevap vereyim. Yani tam soruyu anlamadım. Yani ne alakasız bir soru. Üç tane orta saha değiştirdik. Çocuklar çünkü üç günde bir maç oynuyorlar ve yor- yoruluyorlar, yorgun düşüyorlar. Bu çok doğal. E, bazı oyuncuları değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bazen performanslar kötü oluyor, değiştirmek zorunda kalıyoruz. Yani bu kadar yakın oynanan bir ligde e, fazla oyuncu değiştirmenin çok doğal olduğunu düşünüyorum bir defa. Onu söyleyeyim. Yani oyuncu değiştirmek bir rotasyon değildir. Çok fazla maç oynuyorlar. Yorgun oyuncular, yoruluyorlar. Çok da geniş bir kadromuz yok şu anda. Sakat oyuncularımız var. Üç tane oyuncumuz yok. Mensah taka- buna e, sarı kart cezası oldu. Hafta sonunda dört oyuncu oldu bu. Yani oyuncu eksikliğimiz var. Elimizden geldiğince bütün oyuncuları e, bir şekilde oyunun belli bölümlerinde kullanmaya e, çalışıyoruz. İyi akşamlar.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.